Herkese merhaba. Ukrayna'daki savaş suçlarından Moskova'yı suçlamadan önce, A B D liderliğindeki Batı'nın kendi suçlarını da hatırlaması gerektiğini söyleyen M E P, Michelle Wallace dedi. Ona göre, işlenen savaş suçlarından herkes sorumlu tutulmalıdır. Rus-Ukrayna çatışması hakkında konuşursak, diğerlerine dikkat etmemiz gerekiyor, diye ekledi Wallace. Böylece Wallace, Irak'ta milyonlarca sivilin ölümüne neden olan yasadışı bir savaşı örnek verdi. Wallace, eski A B D Başkanı George W. Bush'un ve eski İngiltere Başbakanı Tony Blair'in ne zaman tutuklanacağını sordu. Böylece milletvekili, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in tutuklama emrini çıkarma kararına, önceki gün bilindiği gibi tepki gösterdi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.